Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dört beş A Y T matematik kitabımızda integral ikinin ikinci testini çözeceğiz. Ve bize mutlak değerli bir fonksiyon vermiş. Şimdi mutlak değerli fonksiyonları integralini yaparken şöyle yapıyoruz. Önce bir kritik noktamız var bizim. Onu belirlememiz lazım. Kritik nokta neydi? İçerisini sıfır yapan nokta. Yani x eksi biri sıfıra eşitlediğim zaman x eşittir bir kritik nokta. Kritik noktaya göre bizim bu integral sınırlarını ayırmamız gerekiyor. Şimdi buradaki x eşittir bir, eksi bir ile üç aralığında bir değer. O yüzden eksi birden bire bir integral yazacağım. Artı birden üçe bir integral yazacağım. Eksi birden bire. Şimdi bunun mutlak değer içerisindeki ifadenin mutlak değerden nasıl kurtulduğunu görmek için eksi bir ile bir aralığında bir tane değer düşünün. Mesela ne var burada? sıfır. X yerine sıfır yazmış olsaydım içerisi ne olacaktı? Eksi gelecekti. O yüzden de ben bu ifadeyi eksiyle çarparak mutlak değerden dışarıya çıkaracağım. Yani eksi x artı bir olarak. Şu sıfırı denemek için yazdık. X'e göre integral alındığı için dx. Sonra bir ile üç arasında mesela iki noktasını düşünün. X yerine iki yazmış olsaydınız iki eksi birden içerisi pozitif olurdu. Pozitif olduğu için içerideki ifadeyi dışarıya olduğu gibi çıkarıyorum. Yani x eksi bir dx olarak. Burada ikiyi ve sıfırı tabii kullanmayacağım. Bunu sadece denemek için kullandık. Şimdi artık integralleri alalım. Eksi x artı birin integralini alıyorum. Eksi x kare bölü iki artı x, sınırlarımız bir ve eksi bir olacak. X eksi birin integralini aldığımız zaman da x kare bölü iki eksi x geldi. Sınırlarımız üç ve bir. X yerine bir yazdık. Eksi bir bölü iki artı bir. Eksi, eksi bir yazdığımız zaman da eksi bir bölü iki eksi bir oldu. Artı x yerine üç yazdık. dokuz bölü iki eksi üç. Eksi x yerine bir yazdık. bir bölü iki eksi bir. İşlemlerimizi yapalım buradan. Burada bir bölü iki eksi, şimdi buradaki değerimiz normalde eksi üç bölü iki, eksiyle de çarptık, artı üç bölü iki oldu. Artı buradaki ifademiz üç bölü iki, eksi burası eksi bir bölü iki, eksiyle de çarptık, artı bir bölü iki. Topladığımız zaman buradan bir artı üçümüz var, buradan bir artı birimiz var ve sonuç olarak değerimiz de dörde eşit. İkinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Yine aynı şekilde bir mutlak değer vermiş, kritik noktayı bulmamız lazım. İçerisini sıfır yapan nokta, yani eksi bir noktası kritik nokta. O yüzden eksi bir zaten eksi üç ile sıfır aralığında ya, bunu eksi bire göre parçalayacağım. Eksi üç ile eksi bir aralığı diyeceğim. Artı bir de eksi bir ile sıfır aralığı diyeceğim. Şimdi eksi üç ile eksi bir aralığında mutlak x artı bir ifadesi dışarıya nasıl çıkar onu kontrol edeceğiz. Eksi üç ile eksi bir aralığında herhangi bir değer yazdığımız zaman içerisi ne olacak? Negatif olacak. Mesela eksi iki yazdınız bu aralıkta. X yerine eksi iki yazdığınız zaman içerisi negatif. Negatifse bu ifadeyi eksiyle çarparak çıkarıyoruz. Yani eksi x eksi bir oldu. Bunu yazmıyorum artık.
Eksi bir ile sıfır aralığında bir değer düşündüğümüz zaman buraya yazdığımız zaman içerisini pozitif yapıyor. O yüzden de bu ifadeyi dışarıya olduğu gibi çıkarıp integralini alacağız. Şimdi integrallerini alalım artık. Eksi x kare bölü iki eksi x, sınırlarımız eksi bir ve eksi üç. X artı birin integralini aldık. X kare bölü iki artı x geldi. Sınırlarımız sıfır ve eksi bir. X yerine eksi bir yazdık. Buradan eksi bir bölü iki artı bir. Eksi x yerine eksi üç yazdık. Eksi dokuz bölü iki artı üç. Artı x yerine sıfır yazdık. sıfır. Eksi x yerine eksi bir yazdık. bir bölü iki eksi bir oldu. İşlemlerimizi yapalım. bir bölü iki. Burası eksi üç bölü iki. Eksiyle de çarptık. Artı üç bölü iki oldu. Burası eksi bir bölü iki. Eksiyle de çarptık. Artı bir bölü iki. Topladığımız zaman buradaki değerimiz iki. iki artı bir bölü ikiden de cevabımız beş bölü iki değerine eşit oluyor. Üçüncü soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi e, mutlak değer içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitleyelim öncelikle. Buradan x eşittir üç kritik noktamız geldi. sıfırdan üçe artı diyelim burada, üçten de dörde. Şimdi sıfırdan üçe herhangi bir değer yazdığım zaman içerisi negatif olacağı için burada e, mutlak değer dışında eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi x artı üç olarak artı bir de x dx. üçten dörde herhangi bir değer yazarsam içerisi pozitif olacağı için dışarıya olduğu gibi çıkacak. Yani x eksi üç bir de artı x dx'imiz var. Buradan sadece üç kaldı. üçün integralini aldık. üç x sınırlarımız da üç ve sıfır. Burada da iki x eksi üçümüz var. Bunun integralini aldığımız zaman iki x kare bölü iki eksi üç x. Sınırlarımız da dört ve üç. Buradan dokuz eksi sıfırdan dokuz geldi. Artı burada x yerine dört yazdık. on altı eksi on iki. Eksi x yerine üç yazdık. dokuz eksi dokuz. Burası da gitti. dokuz artı dörtten de cevabımız on üçe eşit oldu. Dördüncü soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi mutlak değer içerisinde yine aynı şekilde sıfır eşitlediğimiz zaman sıfır kritik noktamız. Şimdi sıfır değerimize baktığımız zaman iki ile dört aralığında değil. Dolayısıyla ben buradaki ifadeyi sıfıra göre ayıramayacağım. Direkt şöyle diyeceğiz. Şimdi iki ile dört aralığında mutlak değer içerisindeki ifadeyi ben bu aralıkta bir değer yazdığım zaman içerisine e, burası her türlü pozitif bir değer. Dolayısıyla dışarıya yine aynı şekilde x olarak çıkacak. Bölü x'imiz var dx. Bunlar gitti ve buradaki integral değerimiz bir kaldı. bir dx. birin de integralini aldık x. Sınırlarımız da dört ve iki. O yüzden de dört eksi ikiden cevabımız iki oldu. Kritik noktamız bu aralıkta değilse parçalı yapmamıza gerek yok. Beşinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi mutlak x yine aynı şekilde içerisini sıfır eşlediğim zaman kritik noktamız sıfır ve sıfır eksi iki ile dört aralığında. O yüzden bunu sıfıra göre ayıracağım. Yani eksi ikiden sıfıra diyeceğim. Artı sıfırdan dörde.
Şimdi eksi ikiden sıfıra dediğimiz zaman mutlak x içerisi negatif olacağı için eksiyle çarpılarak çıkacak ve eksi x bölü x dx geldi. sıfır ile dört aralığında mutlağın içerisi pozitif olacağı için dışarıya olduğu gibi çıkacak. Yani x olarak bölü x dx. Şimdi sadeleştirdik. Burada eksi bir kaldı. Eksi birin integralini aldığımız zaman da o da eksi x demek. Sınırlarımız sıfır ve eksi iki. Burada sadeleştirdik, bir kaldı. birin integralini aldık x. Bunu da yine aynı şekilde sınırlarını yazdık. dört ve sıfır. Buradan eksi x, x yerine sıfır yazdım. sıfır, eksi x yerine eksi iki yazdım. Buradaki değerimiz şöyle gelecek. Eksi, eksi iki oldu. Burada artı iki, eksiyle de çarptık. Eksi iki. Artı diyelim. X yerine dört yazdık. dört, eksi x yerine sıfır yazdık. sıfır. Buradan da dört geldi. Topladığımız zaman da iki değerine eşit oldu. Altıncı sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hemen mutlak değer içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitleyip kritik noktamızı bulalım. bir bölü iki. O zaman sınırlarımız eksi birden bir bölü ikiye gelecek. Artı bir bölü ikiden bire. Şimdi eksi bir ile bir bölü iki aralığında herhangi bir değer yazdığımız zaman içerisi, mesela burada eksi bir ile bir bölü iki aralığında sıfır değerini düşünün mesela. X yerine sıfır yazdığımız zaman içerisi negatif oluyor. O yüzden de dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi iki x artı bir dx. bir bölü iki ile bir aralığında bir değer yazdığım zaman içerisi pozitif oluyor. O yüzden de dışarıya olduğu gibi çıkacak. iki x eksi bir dx. İntegrallerimizi alalım şimdi. Eksi iki x kare bölü iki artı x. Sınırlarımız bir bölü iki ve eksi bir. Burada da iki x kare bölü iki eksi x. Sınırlarımız bir ve bir bölü iki. Şimdi x yerine bir bölü iki yazdığımız zaman eksi bir bölü dört artı bir bölü iki geldi. Eksi x yerine eksi bir yazdığımız zaman eksi bir eksi bir oldu. Artı x yerine bir yazdığımız zaman bir eksi bir artı eksi gelecek arada tabii. X yerine bir bölü iki yazdığımız zaman bir bölü dört eksi bir bölü iki olacak. Buradan eksi bir bölü dört artı bir bölü ikiden bir bölü dördümüz var. Burası eksi iki, eksiyle de çarptık artı ikimiz var. Artı şuradaki değerlerimiz gitti. Buradan eksi bir bölü dört eksiyle de çarptık artı bir bölü dört. Topladığımız zaman buradan iki bölü dört yani bir bölü iki artı ikiden de beş bölü iki değerine ulaşmış oluyoruz. Yedinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır? Hemen mutlak içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitleyip kritik noktamızı iki olarak bulduk. Kritik noktamız da bir ile üçün aralığında olduğu için parçalıyorum. birden ikiye diyeceğiz artı ikiden üçe. Şimdi birden ikiye herhangi bir değer yazdığımız zaman burada mutlak değerin içerisi negatif olacağı için eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x artı iki. Paydadaki ifadeyi de aynı şekilde yazdım. Dx. iki ile üç aralığında buradaki ifade içerisi pozitif olacağı için dışarıya olduğu gibi çıkacak. Yani x eksi iki olarak payda da iki eksi x var dx. Şimdi bunu, buradaki ifadeyi şöyle düzenlersek eğer iki ile eksi x yer değiştirin. iki eksi x, payda da iki eksi x var. Dolayısıyla bu ifadeler birbirine aynısı olduğu için sadeleşecek ve bir kalacak. Burası bir. birin integralini aldık. X geldi. Sınırlarımız da iki ve bir.
Burada da x eksi iki bölü iki eksi x de şöyle düşünelim. X eksi iki bölü, burasını da eksi parantezine alırsam x eksi iki. Yani sadeleştirdiğim zaman burası eksi bir oluyor. O yüzden bu ifade eksi bir ise integralini aldık. Eksi x. Sınırlarımız üç ve iki. Buna göre buradan sınırlarımızı artık yerine yazalım. iki eksi bir artı x yerine üç yazdık. Eksi üç. Eksi x yerine eksi iki yaz, x yerine iki yazdık. Eksi iki geldi. bir artı buradaki değerimiz artı iki, eksi bir oldu. Topladığımız zaman da sıfır değerine ulaştık. sekizinci soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi mutlak değer içerisindeki ifadeyi biz sıfıra eşitleyip buradan kök buluyoruz. Ama bu ifadeyi e, sıfır yapan aslında bir x değerimiz yok. Bundan emin olmak için aslında şöyle de yapabiliriz. Diskriminantını alalım bu ifadenin. B kare eksi dört A C'den B'si bir, eksi dört çarpı A'sı bir, C'si bir. Dolayısıyla burası eksi üç geliyor. Eksi üç sıfırdan küçük olduğu için diskriminantı sıfırdan küçük. Dolayısıyla kök yok. Kök olmadığında tabloda şöyle gösteriyoruz. Normalde mesela bir kök yok burada ve x karenin katsayısı artı. O yüzden artıyla başlayıp artıyla devam ediyor. Yani bu ifade her zaman pozitif değerler alıyor. E dolayısıyla mutlak değerin içerisi her zaman pozitifmiş. O yüzden de mutlak değer dışına ne olarak çıkacak? Direkt olduğu gibi çıkacak. Burada sıfıra eşitleyip bir kritik nokta bulamıyoruz. Eksi birden sıfıra bu ifade x kare artı x artı bir dx olarak geldi. Şimdi burada normal integral alacağım. X küp bölü üç artı x kare bölü iki artı bir x, sınırlarımız da sıfır ve eksi bir. X yerine sıfır yazdık, sıfır, eksi, x yerine eksi bir yazdığımız zaman eksi bir bölü üç artı bir bölü iki eksi bir. İşlemlerimizi yapalım burada. Burasını iki ile burasını üç ile payda eşitlersem eksi iki artı üç bölü altı, bir de eksi birimiz var. Buradan bir bölü altı eksi bir, yani eksi beş bölü altı. Parantezin dışında da bir eksimiz olduğu için cevabımız artı beş bölü altıya eşit. Dokuzuncu soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi mutlak değerin içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitleyip kritik noktalarımızı bulalım. Buradan x eşittir bir ve eksi bir geliyor. bir ve eksi bir, eksi iki ile eksi üçün aralığında olduğu için şöyle ayırmamız lazım. Eksi ikiden eksi bire artı eksi birden bire artı birden üçe şeklinde. Eksi iki ile eksi bir aralığında herhangi bir değer yazdığımız zaman içerideki ifademiz pozitif oluyor. Dolayısıyla dışarıya olduğu gibi çıkacak. X kare eksi bir dx. Eksi bir ile bir aralığında bir değer yazdığımız zaman içerideki ifade negatif olduğu için dışarıya eksiyle çarpılarak çıkıyor. Eksi x kare artı bir dx. bir ile üç aralığında bir değer yazdığımız zaman yine içerisi pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkacak. Yani x kare eksi bir dx. İntegrallerimizi alalım şimdi. X küp bölü üç eksi x, eksi bir ve eksi iki sınırlarımız var. Eksi x küp bölü üç artı x, yine sınırlarımız bir ve eksi bir. Burada da x küp bölü üç eksi x, sınırlarımız üç ve bir.
X yerine eksi bir yazdık. Eksi bir bölü üç artı bir. Eksi x yerine eksi iki yazdık. Eksi sekiz bölü üç artı iki geldi. X yerine bir yazdık. Eksi bir bölü üç artı bir. Eksi x yerine eksi bir yazdık. bir bölü üç eksi bir oldu. X yerine üç yazdık. yirmi yedi bölü üçten dokuz. Eksi üçten burada dokuz eksi üç. Eksi x yerine bir yazdık. bir bölü üç eksi bir geldi. Düzenlediğimiz zaman iki bölü üç. Buradan eksi iki bölü üç eksiyle de çarptık. Artı iki bölü üç. Burada tekrar artı iki bölü üçümüz var. Artı iki bölü üç artı altı. Burada da tekrar iki bölü üçümüz var. bir, iki, üç, dört, beş tane iki bölü üç. beş ile çarp, iki bölü üçü beş ile çarparsak on bölü üç artı altımız var. Buradan da yirmi sekiz bölü on sekiz, on artı ondan yirmi sekiz bölü üç olarak değerimizi elde ediyoruz. onuncu soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi eksi birden üçe x kare eksi iki x. Önce içerideki ifadenin burada kritik noktasını bulalım. X kare eksi iki x ifadesini sıfıra eşitleyelim. Çarpanlarını ayıracağım ve buradaki değerlerimiz sıfır ve iki çıkacak. sıfır ve ikiyi burada aralara yazalım. Şimdi eksi birden sıfıra gelecek. Artı sıfırdan ikiye diyeceğiz. Artı ikiden de üçe. Eksi bir ile sıfır aralığında bir değer yazdığımız zaman içerisi negatif mi pozitif mi onu göreceğiz. Eksi mesela buradaki değerimiz eksi bir ile sıfır aralığında eksi bir bölü iki değerini mesela düşünelim. X yerine eksi bir bölü iki yazarsak karesini aldık bir bölü dört. Eksi bir bölü iki ile eksi ikiyi çarptık. Artı buradan bir geldi. Topladığımız zaman da beş bölü dört. Yani içerisi pozitif. Dolayısıyla e, içerisi pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkacak. X kare eksi iki x dx. sıfır ile iki aralığında bir değer mesela x yerine bir yazalım. bir eksi ikiden eksi bir. İçerisi negatif olduğu için dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x kare artı iki x dx. iki ile üç aralığında bir değer düşündüğümüz zaman bu sefer içerisi mesela iki buçuk değerini düşünelim. Yine içerisi burada pozitif olacak. Mesela iki buçuk beş bölü iki değerini düşünelim. beş bölü ikinin karesini aldık yirmi beş bölü dört eksi beş bölü iki ile eksi ikiyi çarptık eksi beş. Dolayısıyla dediğim gibi içerisi pozitif. O yüzden dışarıya olduğu gibi çıkacak. Dx. Buna göre integrallerimizi alıp sınırlarımızı yerine yazalım. X küp bölü üç eksi x kare gelecek. sıfır ve eksi bir. Artı buradan eksi x küp bölü üç artı x kare. Sınırlarımız iki ve sıfır. X küp bölü buradan yine aynı şekilde e, ifademizi şurada x kare gelmiş tabi. iki yok payda da. X karenin integralini aldık. X küp bölü üç eksi burada x kare geldi. üç ve iki. X yerine sıfır yazdık sıfır. Eksi x yerine eksi bir yazdığım zaman eksi bir bölü üç. Buradan da e, eksi bir geldi. X yerine iki yazdığım zaman eksi sekiz bölü üç artı dört. X yerine sıfır yazdım sıfır. X yerine üç yazdık yirmi yedi bölü üçten dokuz eksi dokuz. X yerine iki yazdık sekiz bölü üç eksi dört.
Şimdi buradan eksi dört bölü üç, eksi ile çarptık artı dört bölü üç. Burası on iki, yine artı dört bölü üçümüz var. Burası zaten gitti. Eksi burada yine aynı şekilde artı dört bölü üçümüz var. Yani on iki bölü üçten cevabımız dörde eşit oluyor. on birinci sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi sıfırdan üçe verilmiş hepsi. O zaman biz bunları ortak integralde yazabiliriz. sıfırdan üçe diyelim. X küp. Sonra buradaki eksi üç içeriye dağıttığım zaman eksi üç x kare artı üç x. Bir de burada ne var? Eksi bir var. İntegrali. Ve bu ifade x eksi birin küpünün açılımı. O zaman şöyle yazabilirim direkt sıfırdan üçe x eksi birin küpü burada dx geldi. Şimdi bunun integralini ister burada x eksi birin küpünü mesela burada değişken değiştirme yaparak integral alabiliriz. Ya da direkt bu ifadenin integralini alabiliriz. Hiç buradaki açılımı yapmadan, yani bu x eksi birin küpü olarak yazmadan. Şuradan gidelim. Buradan daha kolay olacak gibi hiç değişken değiştirmeyle uğraşmayalım. X küpün integralini aldık. X üzeri dört bölü dört eksi üç x küp bölü üç artı üç x kare bölü iki eksi x. Sınırlarımız da üç ve sıfır. X yerine üç yazdık. seksen bir bölü dört. Buradan x yerine üç yazdık. Eksi yirmi yedi artı yirmi yedi bölü iki eksi üç geldi. Buradaki değerimizi topladığımız zaman şöyle yazalım. seksen bir bölü dördümüz var. Buradan eksi yirmi yedi bölü iki eksi üç. Payda eşitledim. Eksi elli dört geldi. seksen bir eksi elli dört bölü dört eksi üç geldi. Çıkardığımız zaman buradaki değerimiz yirmi yedi bölü dört eksi üç on iki yani on beş bölü dört oldu. Burada biraz işlem kalabalığı oldu. Bunun yerine dediğim gibi buradaki u değişken değiştirmesi yaparak da integrali alabilirdik. Değişken değiştirmeyi unutmuş olma ihtimalinize karşılık böyle standart yoldan yaptım. Ve bu şekilde sonucumuzu on beş bölü dört olarak elde ettik. on ikinci soruda ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi burada fonksiyonlar aynı. Sınırlarımızı sıfırdan ikiye, ikiden dörde. Böyle ayırmasına gerek yok. Direkt sıfırdan dörde aynı fonksiyon olduğu için tek bir integralde yazabilirim. Bu şekilde integralini alabiliriz. İntegralini aldığımız zaman üç x küp bölü üç artı iki x kare bölü iki, sınırlar dört ve sıfır. Bunlar sadeleşti zaten. X yerine dört yazdık. altmış dört artı on altı eksi sıfır yazdık. sıfır zaten. O yüzden de cevabımız seksene eşit oldu. on üçüncü sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada da sınırlarımız aynı. Aralarında da artı varsa direkt bu fonksiyonların toplamı olarak yazabilirim tek bir integralde. Sınırlar aynı olduğu için. Sin kare x artı bir artı cos kare x eksi bir dx. Şimdi sin kare x ile cos kare x'in toplamı bir zaten. Buradaki bir ile eksi bir de gitti. Dolayısıyla sadece sin kare x ve cos kare x'in toplamından bir kaldı. Yani sıfırdan pi'ye bir dx yani dx. İntegralini aldık x. Sınırlarımız da pi ve sıfır. O yüzden de pi eksi sıfırdan cevabımız pi oldu.
on dördüncü sorumuzda ikiden altıya fx dx'in integral değerinin eksi yirmi olduğunu vermiş. Buna göre ifadesinin değeri nedir? Şimdi burada altıdan ikiye vermiş ya, ben bunu sınırları yer değiştirmek istiyorsam şöyle yazabilirim. Başına eksi alırsam eğer bu ifade eşit olur. ikiden altıya yazabilirim artık. Burası önce iki x'imiz var. iki x artı fx dx. Sonra bunları ayrı ayrı yazabiliriz. Eksimiz başta dursun. Burası ikiden altıya iki x dx artı ikiden altıya fx dx. Zaten şuradaki ifadenin bana eksi yirmi olduğunu söylemişti. Buradaki ifadenin integralini biz alalım. iki x'in integralinden de iki x kare bölü iki. İkiler gidecek. X karede sınırlarımızı yazacağız. altı ve iki. altı yazdık otuz altı, iki yazdık dört. Dolayısıyla burası otuz iki. Şimdi burası otuz iki, burası eksi yirmi. Toplamı ne oldu? on iki. Başına da bir eksimiz vardı. Cevabımız eksi on iki geldi. on beşinci sorumuzda sıfırdan üçe fx dx'in beş olduğunu vermiş. İfadesinin değeri kaçtır? Şimdi burada bir artı fx. Şöyle yapalım. Biz bunu önce ayıralım. sıfırdan ikiye bir dx artı sıfırdan ikiye fx dx. Bir de ne var? ikiden üçe fx dx. Şimdi şurası aynı fonksiyonlar olduğu için sıfırdan ikiye, ikiden üçe diye ayrı ayrı yazmasına gerek yok. Direkt sıfırdan üçe fx dx aslında bu. Ve bana bu ifadenin de beş olduğunu vermiş. Burasını biliyorum. birin integralini aldım. X sınırlarımız iki ve sıfır. Buradan da iki eksi sıfırdan iki geldi. O zaman iki artı beşten de cevabımız yediye eşit oldu. Evet arkadaşlar, böylece ikinci testimizde bitirmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.